Nedir bu başımdaki felaket? Kılır yıldır sefalette bu Ahmet. Kefenimi alın dikin bir zahmet. Gömün beni, gömün beni bir başıma. Elimde değil susamıyorum. Hele bir ışıklar sönsün Hele bir kapansın kapılar Sular durulsun Bıçak atacağım daha on ikiden Kısa devre yapsın kalbim Ellerimi hatla dökülsün çıkar aya Dağlar büyüsün Sular köpürsün Sen beni Sen beni o zaman gör Sen beni O zaman Hele küsün meydanlar dehşetin oğlu gülsün. Ağır bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Kaldırımlara yağmur dökülsün. Dalsın dişlerinde gülüşler. Kaybettiklerin bir dönsün. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek, kül olsun uykular, kuşlar silinsin gözlerimden, sen beni o zaman gör. Saçlarında kırılsın kar, baştan çizilsin uçurumlar, kırılsın canlar, sen beni o zaman gör. Sen beni, o zaman. Oh, <laughs> you